Günaydın arkadaşlar. Sabah sabah size bir video çekeceğiz. Buzlanmayı başka bir şekilde yakalayamayacağımız için, yani sabahları genelde buzlanma oluyor ve insanlar sabah kalktığında camıyla uğraşıyor. Şöyle bir deney yapacağız. İlk defa ben de deneyeceğim, bilmiyorum. Elma buzlanmanın çözüldüğünü söylediler. Bence mantıklı. Neden? Çünkü elmada bildiğim kadarıyla yakıcı maddesi olmayan bir amik asit var. Amik asitten dolayı buzlanmayı açmış olabilirler. Deneyelim mi? Bakalım nasıl olacak. Hadi gel Caner'cim. Şimdi ben burayı sabah haliyle Türk usulü kredi kartıyla hemen temizledim. Bir de bakalım. Mesela kredi kartıyla temizlemediğim yerlere bakalım. Ve arabanın içinde de zaten tekrardan video çekeceğiz. Bakalım nasıl oluyor. Oha, aldı lan. Gel üste bak. Buzlanmayı çözüyormuş arkadaşlar ve buzlanma olmasını, yani buzlanmasını istemiyorsanız elmanın yüzeyini sürdüğünüzde buzlanma olmuyormuş. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Bakacağız, hep beraber bakacağız. Arabanın içindeyken de dışarıdan, içeriden nasıl gözüktüğünü göstereceğim size. Elmayı mundar ettik ama gel şu tarafa geç. Acaba suyunu mu sıksak ya? <laughs> Suyunu sıksak olur mu böyle? Suyunu dağıtsak sonuçta amik asit ya. Bakalım. Ama açıyor gibi Caner.
Aynen.
Değil mi?
Aynen parlatıyor.
Açıyor gibi. Suyunu sıkalım. <laughs> Çünkü elma da doldu artık. Ya bu en çok muhtemelen Kuzeydoğu'daki kardeşlerim, yani Ardahan, Erzurum gibi yerlerdeki arkadaşlarıma çok yardımcı olacak. Gel bir de arabanın arkasını yapalım. Arabanın arka kısmını yapalım. Şimdi burada kredi kartı hiç kullanmadım ben. Türk usulü. Direkt elmayı süreceğim. Bakalım burada nasıl bir şey yapacak. Yalnız harbiden açıyormuş ha. Elmanın suyunu sıksak öyle de açar mı acaba? Şeyi de merak ediyorum bu arada. Sürdükten sonra tekrar elmanın üzerindeki şey buzlanma oluyor mu? Yani bu katman üzerinde. Ona da bakacağız. İçeriden nasıl gözüktüğüne de bakacağız. Açtı. Gayet açtı. Başka var mı? Aslında şöyle suyunu sıkalım bir. Dur bakayım. Elmayı koyalım. Aha. Suyunu sık. <laughs> İnşallah cama zarar vermeyiz. Yok, gayet iyi açtı. Şöyle yapalım Caner, gel bak. Şimdi bu araba yaklaşık bir 10 dakikadır çalışıyor. Onun ısısı da mı etkisi olabilir mi diye bakıyor. Hiç çalışmayan bir araba. Hiç çalışmayan bir arabada deneyelim. Adama iyilik yapalım. En azından bir deneme, ufak bir deneme. Abi dur, suyunu sıkalım ama.
Yalnız bu içeriden de mi buz tutmuş anlamadım ki. Etkisi var mı? İçeriği görüyorum ama burası alakalı bir fark var mı? Suyunu sıkalım diyeceğim. Suyu da donmuş. Elma da gitti boş yere. Bunda şöyle yandan görürsen biraz etkisi var. Elma da gitti. Yandan gösterirsen şöyle aslında etkisi var.
Gözüküyor.
Yalnız içeride buğu olduğu için de gözükmüyor. Yani arkadaşlar elma işe yarıyormuş. Hadi gel şimdi arabadan bakalım. Arka tarafa otur Caner sen. Arabanın iç kısmından nasıl gözüküyor ona bakalım. Arkası gayet iyi duruyor. Yani içerideki aynen. Arkadaşlar bu buğu yanıltmasın. Bu içerideki bir buğu. Dışarıdan herhangi bir buzlanma yapmıyor. Nereden anlayacağız? Şimdi dışarıda bir buzlanma olsa yani bunu sildiğim zaman yine görüntü aynı olması lazım. Eğer dışarıdan buzlanma var ise siliyoruz. Elmayı yaptığım yerleri görüyor musun nasıl belli? Elmayı yaptığım yerler belli. Tabi sıfıra sıfır almadığı için. Ama elmayla sürdüğümüz kısımlar bakın şekilde belli. Yani çok etkili mi? Yani bir faydası var gibi ama bunu daha düzenli bir şekilde yaparsanız sanki etkisini görebileceksiniz. Teşekkür ederiz. İşe geç kaldık. Çok soğuk. Kapat Caner.